Ne dersiniz? Nasıl bir güne başlıyoruz? Aslında tam da sizin alanınız altın. Yeni bir rekora gördük altın tarafında.
Evet.
İsterseniz altınla başlayalım. Şimdi bu Wall Street tarafında hafta başından itibaren düşüş yaşıyoruz ve orada hani güvenli liman algısı altında ilk kendini hissettirmemişti. Hatta altında 2880'e kadar gerilemiştik haftanın başında ama bugün itibariyle artık 3000'e yaklaştık.
Evet. Doğru. Neredeyse 3000 sınırındayız. 2990 dolar seviyesiyle yeni zirveler gelmiş oldu. Tabii dünya tedirgin. Özellikle resesyon dillenmeye başladı. Ekonomik durgunluk dillenmeye başladı. Dün Lagarde'ın açıklamaları vardı dün akşam itibariyle. Trump'ın politikalarının, Amerika'nın politikalarının dünya ekonomisine zarar verebileceğini açıkladı. Bu aslında öngörüyü tabii ki bütün liderler, bütün ülkedeki normal bireysel yatırımcı bile yapar noktaya geldi ki belirsizliğin olduğu noktada altın fiyatlarının pozitif fiyatlandığını görüyoruz. Tabii bu belirsizlik sadece yol anlamında değil, enflasyonu da önümüzdeki süreçte etkileyebilecek olan etkiler olabilir ki nitekim bu hafta Amerika'dan aldığımız enflasyon rakamlarında her ne kadar hem manşette hem üfe rakamlarında beklentinin altında bir gerileme görülse de Amerika önümüzdeki süreçte enflasyona dair de problem yaşayabilir ve dünyada yeniden bu ticaret savaşları dolayısıyla enflasyona yukarı yönde bir baskı oluşabilir. Altın aslında birçok noktayı fiyatlıyor. İşte jeopolitik risk tarafında Rusya'dan ateşkese pozitif bir yanıt gelmedi şu an itibariyle. Orta Doğu'da İsrail aslında yine başına buyruk diyelim bir noktada davranmaya devam ediyor Suriye tarafında özellikle birçok ülke cephesinde. Ekonomik gelişmelere baktığımızda büyüme rakamlarına dair bir iştahsızlık var. Avrupa bir noktada pozitif olarak öne çıkıyor. O yüzden ticaret savaşları, bu tarife savaşlarının vermiş olduğu etki altını daha fazla destekliyor. Bir miktar durgunluk yaşamıştık. Geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda bir miktar zirvelerden bir düşüşün gelmesini bekliyorduk açıkçası. 2900 doların altına inince de bu düşüş biraz daha hızlanabilir gözüyle baktık. Ama öyle olmadı. 2900'lerin hatta 2915'lerin üzerinde zaten günlük kapanışını yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde tarihi rekor gelmiş oldu. Bundan sonraki yol haritası önemli. İlla ki çok hızlı yükselen ya da sonsuza kadar yükselecek olan bir tablodan bahsedemeyiz altın tarafına. Mutlaka düzeltmeler gelecektir. İşte bu düzeltmeler noktasında bunu tahmin etmeye çalışıyoruz aslında. Bu düzeltme nereden gelecek? Muhtemelen Trump 50 günlük sürecini tamamladı. Bir 50 gün daha süreci var. Önümüzde 100 günü tamamlayabileceği bir süreç var. Bir de tabii söylenen 10 şeyden kaç tanesi gerçekleşebilecek? Bunlara da bakacak dünya.
Ve söylenen şeyler kolay kolay gerçekleşecek mi? Bu da önemli olmuş olacak. Bu beklentiler karşılanamazsa, yani bu tedirgin, bu korku, şu an piyasanın yaşamış olduğu bu korku eğer boşa çıkarsa işte altında tam tersi bir düşüş yaşayabiliriz. Bunu şuna benzetebiliriz. Yapay zekanın vermiş olduğu etkiyle beraber son 1,5 yıllık bir trend vardı Amerika borsalarında. Ama şimdi o bahsettiğimiz şirketler %50 değer kaybettiler. O yüzden bir şey sonsuza kadar çıkmayacak. Bir noktada bir düzeltmenin gelmesi lazım. Burada yaklaşık olarak şu an itibariyle tabii artık hedef 3013, 3030 seviyeleri, bu bölgeler direnç olarak belirlenebiliyor. Şu an için en azından o bölgeleri takip ediyoruz. Yani 3000 dolar ve üzerini takip ediyoruz. 3000 dolarda da özellikle çok işaret edilen 3100, 3140 dolar gibi fiyatlamalar var. Bu fiyatlamalar için bence biraz erken olduğunu düşünüyorum ben. 3000, 3030 bandında bir miktar altın cephesinde düzeltmeler gelebilir. Dolar endeksi bu noktada altını desteklemişti, düşerek desteklemişti. Zaten sadece dolar karşısında altın değil, euronun ve sterlinin de desteklendiğini gördük. Yılın başından bu yana ons altın %14, gümüş ise %17 değer kazandı. Düşüşlerde ise yeniden zirveyi takip etmiştik. 2956 dolarları takip etmiştik. 2950 dolar seviyesine doğru 2950 dolar da şu an itibariyle takip ettiğimiz destek seviyesi diyelim. Yukarıda ise 3000-3030 seviyesi ise biraz daha bant daralmış oldu. Direnç bölgesi olarak takip edeceğiz ama yakın vadede de bir düzeltme hareketi muhtemelen gelecektir ons altında. Altın cephesi bu şekilde. Gram altında yeni rekor geldi. Muhtemelen kapalı çarşı zaten 2500'ün üzerinde, 2540 TL gibi, pardon 3540 TL gibi fiyatlamalar bu sabah itibariyle göreceğiz piyasa açıldıktan sonra. Uluslararası piyasalarda da serbest piyasada gram altında yeni rekorun geldiğini görüyoruz.
Evet. Peki şimdi düzeltme gelebilir dediniz ya, orada hangi seviyeleri takip etmek gerekir?
Tabii ons altında 3000-3030 TL dolar bandı önemli olmuş olacak. Buralardan ciddi anlamda önemli bir direnç bölgesi diyebiliriz burası için. Tabii gelişmeler de önemli. Merkez bankalarının alımlarının bir miktar daha gerilediğini, Ocak'taki kadar risk, iştahlı bir alımın geldiğini şu an itibariyle söyleyemeyiz. Ama tabii ETF fonlar noktasında ve kurumsal yatırımcılar noktasında taleplerin geldiğini söyleyebiliriz. O yüzden yavaş yavaş zaten altında o iştahsızlığı görüyoruz. Ama bir noktada yükselişini gerçekleştirdiğinde de çok hızlı yükselişler geliyor. O yüzden sert hareketler devam edebilir. Sert düşüşler, sert çıkışlar. Ama yakın vade için 3000-3030 dolar bandını direnç olarak takip edebiliriz ons altında.
Evet, yansıdı da bu arada.
Altın fiyatları şu anda gram altında 3530 seviyesini görüyoruz. Çeyrekte 5772, Cumhuriyet altını 23.547'de, ata altında 23.679 seviyesinde.
Hı hı. Evet.
Bu 3530 seviyesi yeni rekor mu oluyor gram altındaki?
Evet. Doğru. Gram altında yeni bir rekor gelmiş oldu. Zaten şöyle, uluslararası piyasalarda 3500'ü üzerinde ilk kez görüyoruz ama daha önce zaten kapalı çarşıda 3580 hatta 3600 seviyelerine kadar yükselişlerin geldiğini görmüştük. Biraz fiziki piyasa ile uluslararası piyasalar farklı çalışıyor. İç piyasadaki altın fiyatında birazcık farklılıklar var. O yüzden tabii kuyumcuya gittiğimizde bu fiyatı göremeyebilir alıcılar. Ama bizim yani rekor geldi diyebiliriz. 3500 TL'nin üzerinde hem fiziki piyasa hem de uluslararası piyasalar şu an 3500 TL'nin üzerinde seyrediyor.
Evet. Peki şimdi şunu soracağım size bir de altından başlamışken. Şimdi biz yıl sonu için kurumların işte Goldman Sachs, Morgan Stanley, UBS 3000-3200 bandında bir beklenti varken biz zaten şimdi oraya geldik. Ne dersiniz, yıl sonunda hangi seviyeleri görebiliriz sizce?
Evet, orada 2600 dolarla 3200 dolar bandında seyreden bir tahmin seviyeleri vardı. İşte birçok Citibank, sizin de dediğiniz gibi Goldman Sachs birçok tahminde bulundular. Üst tahmin, üst sınır olarak 3500 beklentisi de var. Fakat 3200 olarak belirleyenler de var. Yıla çok hızlı başladı altın. Dediğim gibi yılın başından bu yana dolar bazlı %14 değer kazandığını görüyoruz bu sabah itibariyle. Çok hızlı bir başlangıçtı. O yüzden bir miktar düzeltme beklentisi aslında buradan kaynaklanıyor. Evet, riskli açıklamalar, belirsiz açıklamalar ve ülkelerin bu açıklamalar karşısında misilleme açıklamaları, piyasa bunlara bir miktar bir noktadan sonra alışacak. Sonuçta olumlu olumsuz haber de bir noktadan sonra piyasanın duyarsız olduğu örnekleri yaşıyoruz. O yüzden piyasanın duyarsızlaştığı noktada işte risk iştahının yüksek olduğu noktalar bir araya gelmiş olacak. Bu da ister istemez zaten riskli varlıkların değerlenmesine, yani borsa, hisse senedi, endeks gibi varlıkların değerlenmesine ve güvenli liman olarak kabul eden varlıkların ise değersizleşmesini sağlayacak. O yüzden şunu düşünebiliriz, tabii teknik olarak takip ediyoruz. Bu seviyeler de sonuçta tarihi seviyeler. Daha önce görülmüş olan seviyeleri tahmin etmek, görmek, görüleceğini düşünmek biraz daha kolay.
Zirvelere yakın olduğumuzu söyleyebiliriz bu noktada ons altın cephesinde. Tabii spekülatif işlemlerin vermiş olduğu ağırlık da var. Çok fazla kişi artık ciddi anlamda altın fiyatlarında düşüşün geleceğine inanıyor. Bu ise aslında işleri daha da zorlaştırıyor. Yatırımcı psikolojisi açısından ve ülkeler psikolojisi açısından baktığımızda bence doyum noktasındayız, aşırı alım bölgesindeyiz. Ve bir noktada da düzeltmenin gelmesini bekleyebiliriz. Bu 5-10 puan aşağıdan olur, 5-10 puan beklentimizin üzerinde olur. Ama 3000-3030 dolar bandından normal şartlarda direnç bölgesi olarak belirlenip düzeltme hareketinin beklenmesi gerekiyor. Tabii ki jeopolitik gelişmeler, Fed'in ekstra faiz indirimleri noktasında yapacağı açıklamalar 19 Mart itibariyle de Fed'i takip edeceğiz. Beklenen şu an itibariyle Haziran'da bir faiz indirimi ve ikinci dönemde de, yani ikinci yarıda da bir faiz indirim beklentisi var. Eğer bu ikinin üzerine çıkarsa Fed'in söylemlerinden bunu anlarsak altın tabii daha hızlı da yükselişini sürdürebilir. Şunu söyleyelim yatırımcılar açısından. 2023'te, 24'te neredeyse 2800 dolar seviyelerine kadar altın zaten enflasyon karşısında, yani euro, dolar, sterlin enflasyonuna karşı başa baş noktasına yeni gelmişti. Yani 2800 dolarla bu neredeyse başa baş noktalarına işaret ediyor. Böyle düşündüğümüz zaman 2800'lerden itibaren bu yükseliş neredeyse 200 dolarlık bir yükseliş. Aslında altın hareketine bu noktada yeni başlamış oluyor. Tabii ki bu hareketin 2200'lerden geldiğini düşünürsek bir düzeltme hareketinde olması, en azından 2600-2650 dolar seviyelerine kadar olması da normal kabul ediliyor. Yatırımcı sadece biraz aceleci ve panik. Bu noktada tabii panik olmamak gerekiyor. Portföylerde altının payının arttırılması, eklenmesi noktasında artık herkes hemfikir. Bunu tüm dünyada altın alımlarının tabana yayıldığını görüyoruz. Birçok yatırımcı dünyanın her yerinden fiziki olarak altını talep ettiğini görüyoruz. Bir de tabii şu transfer var. Londra'dan New York'a, COMEX'e giden bir altın transferi de var. Bu altının Amerika'ya yeniden taşınması da tabii tedirgin edici noktalardan bir tanesi. Yani gelişmeler bitmiyor. Her an her şekilde o haberleri takip ediyoruz. Artık en küçük köydeki kişi bile, en küçük yerleşim birimindeki kişi bile o haberlere ulaşıp aksiyon alabilecek noktada piyasanın içine dahil olmuş durumda. O yüzden çok paniğe kapılmadan biraz piyasaya uzaktan bakarak düşünmek daha mantıklı gibi görünüyor.
100 biriminiz varsa, 100 liranız varsa bunun %100'ünü altın almaktansa %10'u, %15'i noktasında, yani portföyün değerini koruyabilecek noktada altın alımı gerçekleştirmek ve o portföyü çeşitlendiren bir ürün olarak bakmak altındaki bu sert hareketlere karşı yatırımcıyı da koruyacaktır. Bunu da unutmamak gerekiyor bence.
Evet, peki şimdi gümüşü de sorayım ben size. Çünkü orada da yine yüksek seviyelerdeyiz gümüş tarafında da.
Evet.
Dün bakıyorum ons gümüş 1.74 primlenerek 33.83'e gelmiş. Şu anda da onu da aştı 33.88'de.
Evet. Şimdi gümüşte dediğiniz gibi 34 seviyelerine kadar ulaşması, dolar karşısında, pardon, altın karşısında altın %14 değer kazanırken gümüş %17 değer kazandı yılın başından bu yana. Ama gümüşün performansı biraz geride kaldı. Yani altındaki o yükselişe karşı altın piyasasının o büyüklüğü, işlem hacmi ve hareketliliği karşısında gümüşün primlenmesi bir miktar geride kaldı. Gümüşten aslında daha iyi bir performans bekleyebilirdik. Altın gümüş rasyosuna da baktığımızda 88 seviyelerinde şu an itibariyle. Aslında bunun biraz daha gümüş de yine hareketlerle beraber daha ciddi anlamda düşüş yapmasını bekleriz. Yani en azından 80 seviyelerinin altında kalmasını bekleriz. Bu ise gümüşün altının performansını yendiği anlamına gelecek. Ama piyasanın, emtiaların doyma noktasında olması bu hareketi muhtemelen engelliyor. Bir de tabii gümüşün hikayesini besleyen yatırımın olmaması, yeşil enerji noktasında yatırımların da erteleniyor, öteleniyor olması oradaki talebin daha sınırlı kalmasını sağlıyor. O yüzden bu noktada da gümüşün hikayesi başlamadı. Bir hareketlilik olabilir mi? Önümüzdeki pazartesi günü Çin cephesinde muhtemelen Ticaret Bakanı, Maliye tarafı, bütün ekonomi birimlerinin temsilcileri toplanacaklar. Belki de bir teşvik paketi açıklayacaklar. İşte bu noktada gümüşün, sanayi metallerinin, bakırın, demirin, alüminyumun hareketlenmesini bekleyebiliriz. Ama tabii son zamanlarda bir güvensizlik de var. Çin açıklamış olduğu paketlerde beklentiyi karşılayamadı ne yazık ki ve piyasada o çarkların yeniden dönmesini sağlayamadı. O yüzden de bir umutsuzluk da tabii tam tersi oluşabilir, tam tersi satışlar da gelebilir. Gümüşü şu an itibariyle altınla bağımlı olarak takip ediyoruz. Ama gümüşün hikayesine baktığımızda ya da altındaki bir miktar alışların gümüşe yansıması gümüşün daha hızlı hareket etmesini sağlayacaktır. Orada 35 dolarların üzerinde 2011 yıllarında gördüğümüz 50 dolarlara doğru bir hareketlilik gelebilir. Yani gümüşün kendi senaryosunun çalıştığı noktada altın performansını yenen bir gümüş görebiliriz önümüzdeki süreçte.